Merhaba efendim.
Merhaba efendim. Balık arka arkaya, arka arkaya, arka arkaya, arka arkaya toparlanıyor.
Sizinle röportaj yapmaya geldik. İzin verir misiniz?
Tabi tabi buyurun.
Şimdi efendim.
He söyleyin buyurun.
Bulunduğumuz yerde çok balık olduğunu söylediler.
He. Yalan söylemiş kim söylese.
Balıkçılar yalancı mıydı sizce?
Balıkçıların çoğu yalancı. Palavra atar.
Örneğin
Örneğin bütün balıkçılar hemen hemen yalan söyler. Ya kökü takılır ya çalıya. Büyük balık kaçırdım. Zaten kaçan balık büyük olur. Ama tutulan balık şuradadır. Parmağımın iki arası da işte gördüğün bu da. Çinçon balığı küçük.
Su nasıl efendim?
Su mükemmel. Kara bulanık.
Ha, baktığımız gibi güzel.
Kaplumbağalar yüzüyor. Başka röportajınız var mı? Benden knockout. Balık malık yok burada. Doğan efendim bokunu geldik buladık koşturuyoruz. Mücadele veriyoruz. Neredeyse öğrendiğimiz balıkçılığı unutacağız yakında. Ne balığı lan bu?
Su derin olduğu söyleniyor.
Su derin olduğu söyleniyor. 8-10 metre var. Hani 2 yaşında çocuk gelse karşıdan karşı geçer.
<laughs> Yani.
Pantolonları ıslanmadan. Şöyle bir baktığım zaman anlarsın suyun derin olduğunu olup olmadığını.
Evet, gördüğümüz gibi su gerçekten derin.
Çok derinem. Hadi bizim müsaade gidelim.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.